Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde ismine çok alışık olduğumuz ama pek çok yöntemle pişirilen bir yumurta yemeği tarifi paylaşacağız. İspanyol omleti, ama isterseniz önce malzeme listesine bir göz atalım. 4 adet yumurta, 2 adet orta boy patates, 2 adet orta boy kuru soğan, 1 adet dolma biberi, 1 adet kırmızı biber, 3-4 adet domates, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 çay kaşığı karabiber ve 2 çay kaşığı tuz. Evet, malzemeler bu kadar. Şimdi de İspanyol omletinin yapımına geçelim. Öncelikle her zaman olduğu gibi soğanı doğruyoruz. Yarım daire şeklinde doğruyoruz bu sefer. Soğandan sonra patatesleri doğrayarak devam ediyoruz. Minik küpler şeklinde doğrayacağız. Patatesten sonra sıra biberlerde. Çekirdeklerini çıkardıktan sonra ortadan ikiye kesiyoruz ve ince bir şekilde kıyıyoruz. Son olarak kabuklarını soyduğumuz domatesleri de ufak doğruyoruz. Artık omleti pişirmek üzere ocağın yanına gidebiliriz. Tencereyi ateşe yerleştirdik. Yağımızı bırakıyoruz. Biraz ısınmasını bekliyoruz ve doğradığımız soğanları ilave ediyoruz. Soğan şeffaflaşana kadar kavuruyoruz.
Soğan şeffaflaştı. Şimdi doğradığımız çiğ patatesi soğanla birlikte eze eze karıştıracağız. Ta ki patates yumuşayana kadar. Patatesler yumuşadı. Sıra biberlerde. Biberler de yumuşayana kadar birkaç dakika pişireceğiz. Biberler yumuşadı. Son olarak domatesi ilave ediyoruz ve domates şeklini kaybedene kadar pişiriyoruz. Sebzelerimiz neredeyse pişmek üzere. Biz de bu arada yumurtalarımızı çırpalım. 4 adet yumurtamız var demiştik. Üzerine biraz tuz ve karabiber ilave ediyoruz ve çırpıyoruz. Artık sıra yumurtaya geliyor. Şöyle bir düzelttik. Gezdirerek bırakıyoruz. Bu aşamada kapakta kapatabiliriz. Donana kadar pişiriyoruz. Evet, artık ateşi kapatabiliriz ve 10 dakika sonra servise sunabiliriz. Omlet biraz dinlendi. Artık servise sunabiliriz. Biraz da maydanoz serpelim. Belki bugüne kadar İspanyol omleti denemişsinizdir ama size önerim bir de mütevazı lezzetler yorumuyla deneyin. Şimdiden afiyet olsun.